Pis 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 pis. Neyse göremiyorum ama ben senin maman döktüm buraya. Buradasın bir yer biliyorum yani. Evet, tospiklerle gidiyoruz bakalım. Etrafıma bakıyorum, etrafa falan. Hep gözüm sağda solda ya bu tospiklere şey yaptıktan sonra. Gözüm sağda solda hep. Nasıl çıkacaksın oraya? Hayat ne zor değil mi? Gel. Az önce de buldum, bu dördüncü oldu. <coughs> Onu çekemedim de. Gel. Dörtleyelim arkayı. Geldik. Hadi bakayım. Tontişler. Dur. Hadi bakalım. O tarafa gidin, tamam mı? O tarafa, bahçelere gidin. Şimdilik takılın burada. Bir kendinize gelin. Sonra o taraf. Allah'a emanet. Deli hep karşılıyor beni, karşılıyor. Bakışını yerim ben seni. <laughs> Pis pis pis. Gel mama yiyelim. Gel. Pis pis pis. Bak mama var, bak bak gel. Nasıl da gelirmiş. Nasıl da gelirmiş. <laughs> Gel balım. Ee, koyayım ben şuraya bir yere, dur. Yerim ben seni, yerim. Bir de teşekkür ediyor, teşekkür ediyor. Hiç kıyamam.